Bayanlar ve baylar, AlphaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Far Cry 3 24. bölümüyle beraberiz. En son arkadaşımız Kate'i kurtardık. O manyak Buck isimli psikopatın arkadaşımıza tecavüz ettiğini öğrendik biliyorsunuz. Dolayısıyla şimdi oradan devam edeceğiz. Bıçağı Citra'ya götürdük. Citra değil mi o? Citra'ya götürdük. Citra ise bize şimdi ulvi görevi açıkladı. Bu arkadaşların peşine düştük. Bu arkadaşlar korsandan ziyade burada bir askeri personel aracı ve askerler olduğunu gördük. Şimdi helikoptere yetişmeye çalışacağız. Ay süreden yedim. O helikoptere ulaşmaya çalışacağız. Umuyorum seyir zevki yüksek, güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Vaas en son bizi yakaladı. Ayağımıza taş bağlayıp suya attı ama neyse ki başarılı olamadı.
Oh my God!
The chopper. That must be where he took the warriors.
Definitely have that. What?
Ulan son anda.
Ah, what the fuck is that smell?
Fuck me! I got a body!
I'm getting the shakes already. I'm gonna need another hit soon.
Gavat seni. Geber. Oh.
You can't hide from me, Snow White. Fuck me! Ready for the chopper! Don't fucking get to the chopper!
Sonunda be kardeşim. Alarmı çalıştıramadılar.
Get him! Come on! Fire on the bridge! Fire on the bridge!
Ay anasını takıldı.
The chopper. No time to lose.
Gonna eat you alive!
Lan arkadaş ya. Ay takılacağın yer işinde.
The alarm is trash! Fuck you! Let's see what you got!
Zırhlı köpeği bir indiremedim ki oradan. Heh.
Take off!
Okay, okay.
Get us up! Go, go!
Roket mi atacaklar?
Bana bilerek eğim aldırmadığına göre. Öldük mü lan? Oğlum çok cansız yatıyoruz lan. Biz rakyat varıyoruz ya. Ölemeyiz. Bizim adımız Jason Brody. Hayda. Vaas geldi mi yine? Allah'ın cezası ya. Her yerden çıkmaya başladı bu da ha. Yine gelmiş ruh hastası. Bak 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 gelişe bak.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Oo, vurdu mu? What the fuck? Oh, you can't help that. Take the cat. We're all mad here. I'm mad. Oh, bunu sen halledemezsin dedi. Kedi, burada hepimiz deliyiz. Ben deliyim, sen delisin. Benim deli olduğumu da nereden çıkardın dedi Alice. Öyle olmasın dedi kedi. Yoksa burada ne işin var? Bu yazıları hiç anlayamadım. Şey. Nasıl ya? Oo, bir dakika. Ceset mi lan o? Surat mı o? What the fuck? Oğlum bu ne lan? Ceset bunlar. Oo. Lan ne oluyor?
Fuck!
İnanamıyorum. Cesetleri bir araya toplamış atmışlar.
Okay.
He's come back from the dead!
Adam hortladı mı? Biz nasıl ölmedik lan?
Dennis.
Jason,
Dennis.
how is this possible?
Çakmağa mı geldi mermi? Yuh artık.
Luck favors you, my friend.
Who's responsible for this?
Vaas, in celebration of your death. But it was more of a show for Hoyt.
I'm far from dead. Tell Citra I'm coming.
Okay, I will tell her right now.
Oğlum biz nasıl bir şey olduk lan? Oğlum
I've got to get my stuff back from those pirates.
sahneyi de fena yapmışlar ha.
Oh my God! I've had it with those rebel bastards. What the?
Fucking rebels. Let them keep this shithole. Interesting. Oh, it's hot.
Fuck. This heat. What?
<laughs> Ne oluyor lan? Lavuk nereye fırladı öyle? 20 lan ayı olayı. Nerede bakayım benim stafflarım?
Burada da benim sandık. Benim mallar nerede kanki? Aa, mayın da varmış burada. Hiç görmedim vallahi. Kulübeye girmedim ki. Oğlum burada bir yerde olmalı işte. Ha, şuraya doğru da gidiyor kamp. Oh shit.
Is that all you got?
Şerefsiz seni.
It's not possible.
<laughs> It's not possible'mış. Gayet de possible. Burası bir yansın da abi. Yansın geceler, pelin su heceler hesabı. Evet, yandı mı ev? Ev yanıyor da yani bir yıkılma falan filan. Ay ne oluyor lan? Of be, tüfeğin güzelliğine bak. Vurdum
Hello?
Jason, I must warn you.
inleten cinsten.
Vaas is a mighty warrior, but Hoyt is like a demon. Many of the Rakyat have attacked his island. None have returned.
One at a time, Dennis. First Vaas, then Hoyt.
What you are telling me is not possible. I could not even do it.
What was that saying, Dennis? There's a first time for everything.
Big words. But the doctor tells me your boat is almost ready. You would be leaving soon.
<coughs> Allah. <coughs> Çok pardon.
Evet dostlar, 31 dakika olduğunu görüyorum. 32 dakika olmuş. Umuyorum seyir zevki yüksek, güzel bir video olmuştur. Gerçi 10 dakikasını kısacağım. 20 dakikalık bir video olabilir. Bu bölüm belki kısa olmuştur. İlk bölüm çünkü 12 dakika gibi bir süreyle boşu boşuna uğraştık gibi hissediyorum. Fail'leri kısınca 10-15 dakika kısarız. Bu videoda böyle kısa olmuş olsun. Sevgili dostlar, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.